Herkese selamlar sevgili hanımlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Bugün sizlerle yapımı kolay ve çok şık bir tığ işi örgü modelinin yapımını birlikte çalışacağız. Modelimden çeyizlik yelekler, çeyizlik bluzlar, hırkalar, şallar, yani dilediğiniz bütün projelerinizde rahatlıkla uygulayabileceksiniz. Şöyle tığımdan bahsetmem gerekirse 2 numara 1.75 milim tığ kullanacağım. İpime de gelince şöyle Alize Angora Gold numarasını da vermek istiyorum. Hemen şöyle bulalım. 87 numara. Gerçekten özellikle çeyizlik yelekleriniz için harika bir model olacak. Dilerseniz hemen modelin yapımına geçelim. Şimdi hemen şöyle tığımı aldım. Şöyle bir tur kendi etrafında döndürdüm ve burada bir tane kilit zinciri yapıyorum. Devam edeceğim. Zincirler hazırlayacağım. Ve zincirlerimi hazırlarken de sizlere minicik bir hatırlatma yapacağım. Kanalıma ilk defa geldiyseniz ve abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra da zil tuşunu aktif yaparsanız paylaştığım bütün modellerimden anında haberdar olursunuz. Videolarıma küçük bir yorum ve beğeni de bırakırsanız kanalımın ilerlemesi için bana destek vermiş olursunuz. Hepinize şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Şimdi şöyle tığım ipime taktım. Dördüncü zincirime gittim ve burada bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yanındakine ikili trabzan yapıyorum. Ben şimdi yaptığım bu zincirler üzerine bana yetecek kadar trabzanımı hazırlayacağım ve modeli trabzanlar üzerine kuracağım. Sizin bildiğiniz farklı lastik modelleriniz varsa onların üzerine de modeli rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Ben sizin için hazırladığım parçada da yine farklı bir lastik modeli çalıştım. Onun da hemen size sayılarını da tabii ki vereceğim. Kenar trabzanlarını da istediğiniz sayılarda yapabileceksiniz. Bunu da hemen belirteyim ve trabzanlarımı tamamlayıp geleyim. Şimdi şöyle trabzanlarımı ben hazırladım ve hemen şöyle döndürelim trabzanlarımızı. Dediğim gibi kenar trabzanlarını sizler istediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Ben kenar trabzanı olarak 3 tane kenar trabzanı kullanacağım. Şimdi zincirimle birlikte 3 tane kenar trabzanım olmuş oldu. 3 tane zincir çekiyorum. Tığım ipimi aldım. 1, 2, 3. 4. trabzanıma girdim. Buraya bir tane trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. 1, 2, 3. 4. trabzanıma giriyorum. Buradan bir tane trabzan yapıyorum. Ve sırasıyla trabzan yapmaya devam ediyorum. Burada orta model olarak toplamda 5 adet trabzan kullanacağız hanımlar.
Şimdi şurası bir model için, burası orta modelimiz. 1, 2, 3 zincir. 1, 2, 3, dördüncüye giriyorum yine. İkinci modelimiz için bir tane trabzan yapıyorum. 3 tane zincir, 1, 2, 3, dördüncüye yine girdim. Buradan artık geride kaç tane trabzanım kaldıysa bunları da yine kenar trabzanı olarak değerlendiriyorum. Şimdi ara modelimiz için beşer tane trabzan yapıyoruz. Şöyle modelimiz için de 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane trabzana ihtiyacımız oluyor. Bu şekilde alt grubunuzu kurarsınız hanımlar. Dediğim gibi kenar trabzan sayısı tamamıyla size kalmış. İstediğiniz sayıda yapabilirsiniz. 3 tane zincirimi çektim. Kenar trabzanlarımı yine olduğu gibi devam ediyorum. Şimdi yine 3 tane zincir çekiyorum. Tığım ipimi alıyorum. Şimdi şuradaki trabzanımın hemen bu yakadaki zincir boşluğuna bir tane trabzan alıyorum, kapatmıyorum. Tığım ipimi aldım. Diğer boşluğuna giriyorum. Bu trabzanımı da yapıyorum ve bu trabzanlarımın ikisini birden kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Hemen orta trabzanlarımı yine olduğu şekilde 5 trabzan olarak devam ettiriyorum. Şimdi 1, 2, 3 aynı işlemi tekrarlıyorum. Zincir boşluğundan bir tane trabzanımı aldım. Tekrar sardım. İkinci taraftan da yine trabzanımı alıp ikisini birden kapattım. 3 tane zincir ve kenar trabzanı. Tabii ki şimdi hiçbir şey anlayamamanız normal çünkü model daha ortaya çıkmadı. Burayı da bitirdik. Şimdi 1, 2, 3 zincir tığım ipimi aldım. Kenar trabzanımı yine olduğu şekilde devam ettiriyorum. Şimdi burada artık modelimizi kuracağız. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığım ipimi aldım. Trabzanımın tepesine. Yani bu iki trabzanı birleştirdik ya, bunun tepesine şöyle bir tane trabzan yapıyorum. Sarıyorum. Tekrardan bir tane daha trabzan yapıyorum ve bu tığımdaki 3 tane ilmeğimi kapatıyorum.
1, 2, 3 tane zincir çekeceğim. Tığım <laughs> müsaade ederse. Şimdi tığıma tekrar ipimi doladım zincirimden sonra. Bu şekilde trabzanımın, yani şu ilk trabzanımın etrafından doğru dolandım. Bir tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Şimdi burada bir kirpik oluşturacağız. Trabzanımın etrafından yine giriyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Aldım ipimi. Aynı şekilde trabzan etrafından bir trabzan daha yapıyorum. 3 tane zincirimi çekip kirpiğimi yapıyorum. Sardım. 3. trabzanı yapıyorum. 1, 2, 3. Şimdi bu şekilde kirpikli trabzanlardan toplamda 5 tane yapıyoruz. 1, 2, 3. Son kirpiğimi de yapıyorum. Şimdi bakın 5 tane kirpikli trabzanımızı yaptık. 1, 2, 3 zincir. Ve bu trabzanın yine aynı şekilde belinden girip bir tane sık iğne yapıp sabitliyorum. Diğer bir trabzanımız vardı. O trabzanıma da bu şekilde giriyorum. Bir tane sık iğne ile geçiş yapıyorum. 1, 2, 3 zincir sardım. Trabzanımın etrafından yine trabzanımı yaptım. Aynı şekilde bu yakaya da bu şekilde 5 tane kirpikli trabzan yapacağız hanımlar. Aynı şekilde trabzanımızın etrafından diğer yakamızı yapıyoruz. Yani bir kelebek oluşturuyoruz. Diğer taraftan da bir tane. Şimdi son kirpiğimi de yapıyorum. Ve şimdi bakın modelimizi kapatacağız. 3 tane zincir. Şimdi şöyle döndürdük. Bu sırada devam ediyoruz zaten. Bakın şu şekilde oluşturduk yaprağımızı, yani kelebeğimizi. Şimdi şöyle döndürüyorum modeli bakın. Şurada kenar trabzanından sonra bir 3 zincirimiz var. Bu 3 zincirimin tam şöyle köşesine geliyorum. Kaydırmayla bu 3 tane zincirimi buraya sabitliyorum. Şöyle biraz daha geri çekeceğim onu.
Bakın bu şekilde. Şimdi bunun ardından 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve hemen bu ara 5 modelime geçiyorum. Pardon, 5 trabzanıma geçiyorum. Bakın bu şekilde kelebeğimizi ortaya çıkarttık. Tekrar edelim. 3 tane zincirimizi çekiyorduk. Ve bu birleşim yaptığımız yere bir tane trabzan yarım bırakıyorduk. Diğer trabzanı da birden kapatıyorduk. 1, 2, 3. Şöyle kıvıralım burayı. Doluyorum tığımı. Trabzanımın belinden bir tane trabzan, 3 zincirde ve bir tane kirpikte. Bu şekilde kirpikli trabzanlardan ne yapıyorduk? 5 tane trabzan yapıyorduk. 1, 2, 3. Burayı biraz şöyle hızlı geçebiliriz gibi geliyor. Beşinciyi yapıyorum. Şimdi 5 taneyi tamamladıktan sonra 1, 2, 3 trabzanımıza iniş yapıyoruz. Bir tane sık iğne. Şimdi karşıdaki trabzana şöyle giriyoruz. Bir tane sık iğne ile oraya da sabitleniyoruz. 1, 2, 3 yükseldik ve 3 tane zincirle ilk kirpiğimizi yapıyoruz. Kaça tamamlayacağız? 5'e. Hemen şuradan da. Evet, buraya da tamamladıktan sonra 1, 2, 3. Şöyle modeli zaten döndüğümüz zaman aynı yere geliyoruz. Şu arkada bakın. Şöyle tersten göstereyim. Bakın bu trabzanların şu 3 zinciri. Bakın bu şekilde buraya tığımı geçirdim ve kaydırma tekniğiyle sabitleniyorum. Şimdi 3 zincirimi çekiyorum. İlerlemem lazım çünkü. Ve kenardan hemen bu kenar trabzanlarımı tamamlıyorum.
Karışık gibi görünüyor modelim ama hiç karışık değil. Çok da kolay, basit bir model hanımlar. Kenar trabzanlarını hemen tamamlayalım. Şöyle kelebeklerimize bir bakalım. Döndürelim. Hemen kenar trabzanlarını bu taraftan da tamamlıyorum. Şimdi şöyle açalım kelebeğimizi. 3 tane zincir. Şimdi şurada kaydırma tekniği yaptık ya 3 tane zincirimize. Ona şöyle bir tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. Orta modelime geçiyorum. Burayı bu şekilde zincir ve sık iğne ile geçiş yapacağız. Yine modelin ön yüzüne, yani kelebek kısmına gelmemiz gerekiyor. Çünkü modelimiz daha henüz bitmedi. 1, 2, 3. Bakın yine kaydırma yaptığım sık iğne var burada. Bakın şurada biraz sıkı da yapmışım bunu. Şöyle kenardan alalım. Ve buraya sık iğne yapıyorum. 3 tane zincirle yine ilerleyip kenar trabzanlarımı yapıyorum. Şimdi bakın şu şekilde. Şimdi bunu artık son sırasını yapacağız. Daha güzel bir görüntü oluşturacağız. Şimdi hanımlar 1, 2, yine 3 tane zincir. Tığım ipimi aldım. Şimdi şurada kelebeklerimizin ortasında bir boşluk var. Oraya kadar indim, ipimi aldım, uzattım. Aldım ipimi. İndim, uzattım. 2. İndim, uzattım. 3. Tekrar indim, uzattım. 4. Ve burada kocaman bir fıstık yapıyoruz. 2 seferde kapatıyoruz. Bakın bu şekilde. 1, 2, 3. Nereye gidiyorum? Orta modelime. Burayı da tamamlayalım. 1, 2, 3. Hemen yine bakın en aşağıya modelin ortasındaki boşluğa 2, 3, 4. Kapattık. 1, 2, 3.
Ve hemencik kenar trabzanlarına geçiyorum. Şimdi bazen tripod'dan bakıyorum, bazen modelden bakıyorum. O yüzden <laughs> bazen ilmekleri tutturamayabiliyorum. Şimdi burayı yaptık bakın. Modelimizi bu şekilde çıkardık. Peki nasıl yeni modele başlayacağız? Döndük. Hemen tamamlıyoruz burayı. Şimdi 1, 2, 3. Şimdi şurada en alt kısımda ne yaptık? Bakın bir tane trabzan var. Üstünde ne var? İki tane trabzanın birleşimi var. İki ayrı yakadan, yani iki zincir boşluğundan. Burada da bu trabzanı bu fıstık sayıyoruz. Ne yapıyoruz? 3 zincir doluyoruz. Fıstığın bu tarafından giriyoruz. Bir yarım trabzan yapıyoruz. Sardık. Diğer tarafından giriyoruz. Bir yarım trabzan. Tamamladık. 1, 2, 3. Hemen orta modelime geçeceğim ama artık modeli devam ettirmeyeceğim. Sizler şimdi, hatta bunu da sökelim. <laughs> Olmayacak çünkü. Şimdi burada şu sıra var ya, bu sırada ne yaptıysam aynısını yapıyorsunuz. Dönüyorsunuz ve buradan şurada nasıl trabzanın tepesinden iki tane trabzan yapıp kelebeğimizi yaptık. Aynı işlemi burada yapıyorsunuz. Yani dönüşte kelebeği oluşturuyorsunuz. Modelin bundan sonrası da artık kendi kendine tekrar şeklinde ilerliyor hanımlar. Bakın bu şekilde. Şimdi ben sizin için bir de yine şöyle alayım modelimi. Bir de şöyle Alize yine Angora Gold'da bakın şöyle bir renkte çalıştım. Bakın ilerleyince nasıl güzel tatlı bir görüntü ortaya çıkıyor. Sizler de bir görün. Bakın ilerleyince böyle bir görüntü oluşturuyor hanımlar. Modelin arka yüzü de tertemiz, gayet düzgün. Bu tarafı da bu şekilde. Şunu diyordum. Bakın dedim ya sizin için şöyle lastikle çalıştım diye. Bu lastik modelinde eğer bilmiyorsanız bunun yapımını da size isterseniz anlatabilirim. Ama bu şekilde. Burada da her bir yapacağımız model için 9 tane sık iğne sırasına ihtiyacımız var. Bunu da belirteyim. Kenar trabzanlarını da burada ben 6 olarak çalıştım. Sizler de kaç tane kenar trabzanı yapacaksınız ona göre ekleme yapıp alt lastiğinizi yapabilirsiniz.
Benim bugünkü modelim buydu. Beni buraya kadar ilgiyle, sabırla izleyip dinlediğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.